Bakalım bizim Japonca hallerimiz nasılmış? Naz.
ナズ。
Nazu. Alya.
アリア。
Arya.
Ay, ay ya.
Anne.
母。
Ah.
Ha. Bol diye yazılıyor.
母。
Ben de bir şey yazdım.
Ha. Dur.
Hı.
Baba. Dur yanlış. Dur dur dur.
<laughs> Silemedim.
Anne.
Eşek senin ağzın valla.
Baba.
弟様。
O da sana.
Atatu-sama. Oturka mı? <laughs> Güzel. Atatu-sama.
Ben de bir şey.
Nazu.
Ben de.
Atatu-sama. Bence en akıllı kalıcı şey bu.
Abla İng İngilizce. İngilizce.
Yok, İngilizce yapmıyor.
Ben de bir şey yazacağım.
Sen ne yazacaksın?
Ne?
Dur. En nefret ettiğim kişinin ismi. Tabii e, boş ver. Ba.
Bak.
ブシュレム。
Buşurem. Tamam. Artık volüme buşurem diyeceğim.
<laughs>
<laughs> Bir şey alıyor. Bilgisayara. Tamam. Yaşıyor. Buşurem.
Bu şey.
<laughs> Buşurem.
Ben de bir şey yazacağım.
Sen ne yazacaksın? Hadi yaz.
Ya.
Hadi. Ne yazacaksın söyle.
Hmm. Hayır.
Hadi. Hadi süre gidiyor. Video çekiyor. Ablam. Doğru mu?
私のお姉さん。
Watashi no Omae. Artık ben sana öyle sesleniyorum.
お姉 さん。
Watashi no omae.
Dur bak.
お姉さん。
O annesi diyeceksin.
Omae.
Ben de sana
商品。
Şohin. Şohin, Şohin, Şohin. Şohin.
Ben de bir şey deneyebilir miyim?
商品。
Şohin.
商品。
Şohin.
Ben de sana bir şey buldum.
商品。
Şohin.
<laughs> Çok iyi.
商品。
Şohin.
Çok iyi.
商品。
Şohin.
<laughs> Ama